Merhabalar sevgili hanımlar. Hünerli Eller on altı YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün güzel, zarif, yapılışı kolay bir model e, yapacağız birlikte. Çağla yeşili bir yazmaya yedi yüz yetmiş üç numara yeşil ip kullanacağım. Suni ipek ip, beş yüz yirmi bir numarada kırmızı ipim var. Bu renkleri kullanarak güzel bir model hazırlayacağım. Hemen başlıyorum modelime. Önce bir üçgen yaparak başlayacağım. Daha öncesinde bir sıra zürafa hazırladım. Birçok modelimde olduğu gibi. Bir, hemen yandaki zürafaya geçiyorum. İki zürafa yapıyorum. İki zürafanın ilkine geri dönüyorum hemen. Tekrar yandaki zürafaya geçtim. Ve üzerine son zürafamın da üzerine bir düğüm atıyorum. Ve aşağıya iniyorum bir sonraki zürafaya. Bu şekilde üç zürafa yaparak başlıyoruz modelimize. Şimdi yine bir üçgen yapacağım. Fakat bu sefer üçgenimin üzerine üç tane pırpır olacak. üç tane normal üçgen, bir tane pırpırlı üçgen yapacağız. Şimdi pırpırlı üçgenimizi yapalım hemen. Yine iki zürafa ile başlıyorum. İlkine geri döneceğim. Son zürafama geri dönüyorum ve buraya şimdi üç tane pırpır yapıyorum. Daha sonra çiçeklerimizi üzerine hazırlayacağımız pırpırlarımız. bir, iki, üç. Aşağıya iniyorum. Bir sonraki zürafaya yine. Üçgenlerimi yapmaya devam ediyorum. Yine üç tane üçgen yapacağım. Pırpırlı üçgenlerimin arasında üç tane pırpırsız üçgen var. Bir tane daha üçgen yapalım birlikte.
Daha sonra çiçek yapımına geçelim. Üçgenimizi bitirdiğimizde aşağıya indiğimizde kendi zürafasına değil yanındaki zürafaya iniş yapıyoruz mutlaka. Yoksa üçgenlerimiz birbirine girer arkadaşlar. Yeni öğrenen arkadaşlarımızın da kolayca yapabileceği güzel, zarif bir model. Bir üçgen daha yaptık birlikte. İpimi keseyim. Zaten ipim de burada bitti. Şimdi iğneme kırmızı ipimi takacağım. beş yüz yirmi bir numara, yine suni ipek ip kullanıyorum burada. Bu arada bir hatırlatma yapmak istiyorum arkadaşlar. Kanalımıza abone değilseniz abone olmanızı hatırlatıyorum. Beğeni ve yorum yapmayı unutmayın videolarıma. Daha fazla kişiye ulaşabilmek için bu gerekli. Ayrıca örgü kanalı açtım yeni. Hünerli Eller Hobi Evim. Orada da beni yalnız bırakmaz ve abone e, olursanız kanalıma, videolarımı izler, beğeni ve yorum bırakırsanız sevinirim. Hemen ilk pırpırlı üçgenimize geldik. İlk pırpırına ipimi sabitleyerek başlıyorum. Şöyle biraz yakınlaştırayım. Daha iyi görünsün. Bir tane pırpır yaparak başlayacağım. Hemen başlangıç ipimi kesiyorum burada. Bir pırpır daha yapıyorum aynı boyutta. Bir öncekine ölçüyorum ki pırpırımı boyutları aynı olsun. Bakın bu büyük oldu biraz. Hemen kapatıyorum buradan. Düğümünden biraz küçültüyorum. üç. Yine bir öncekine ölçüyorum bu şekilde. dört. Bir tane daha pırpır yapacağım.
Bir önceki pırpırımı ölçüp kapatıyorum. Şimdi pırpırlarımı bu şekilde tuttum. En sağdakinden başlayarak ön yüzünden pırpırlarımı iğneme toparlıyorum bu şekilde. İpimi de üzerine atıyorum. Solda bulunan ipimi. Yine düğüm attım. Bir zürafa düğümü. Toparladım. Şimdi buraya üç tane pırpır yapacağım. Pırpırın boyutunu ayarladıktan sonra düğümümü kapatıyorum. İkinci pırpırımızı yapalım. Bu da üçüncü pırpırımız. Şimdi isterseniz burada ipinizi kesip yandakine geçebilirsiniz. Ben o şekilde yapmayacağım. Aşağıya iniyorum. Farklı renkler de kullanabilirsiniz çiçeklerinizde. Ben hepsini aynı renk yapacağım için bu şekilde aşağıya indim. Bir sonraki pırpırıma geçeceğim. İstersem daha sonra aradaki ipi kesebilirim. Kesmeden de olur. Şimdi buraya da yine aynı çiçekten bir tane daha yapacağım. Bir tane daha birlikte yapalım. Daha sonra ben modelimi tamamlayıp geleyim. Bir, iki, üç, dört, beş tane pırpır yaptım. İlk pırpırdan başlayarak iğneme toparlıyorum. Bütün pırpırlarımı sırasıyla, daha sonra tepesine bir zürafa düğümü atıyorum. Daha sonrasında da üç tane pırpır yapıyorum bulunduğum buraya. bir, iki, bu da üçüncü pırpırım. Şimdi yine aşağıya iniyorum. Bir sonraki pırpıra geçiyorum hemen. Yine buna da aynı çiçekten yapacağım arkadaşlar. Bu şekilde üçlü olacak. Ben modelimi tamamlayıp son haliyle geliyorum. Modelimin son hali arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Yeşille kırmızı uyumu şahane oldu bence. Beğen butonuna basmayı unutmayın arkadaşlar, modelimi beğendiyseniz. Bir başka videoda görüşmek üzere. Sağlıkla kalın, hoşça kalın.